Yeni yarışmacı adaylarını karşılamak için sandıklar barınağın ortasında yan yana diziliyor. Semih, Tuncay'ın sandığını boyamasını eleştiriyor.
Siyah sandık var ya, Tuncay onu boyadı ya, ben hani ilk geldiğimde boyamıştım. O da onu boyuyor. Yarın öbür gün benim sandığı kurcalayacak. Aa karıştırmışım demek için hani onun altyapısını mı hazırladı acaba? Ondan sonra aa, ne yapıyorsun dediğimiz zaman aa pardon karıştırmışım.
Uğraş bakayım Semih Efendi, daha nelere laf atacaksın?
Yani o mu bilmiyorum, düşünüyorum yani.
Daha bakayım nelere laf, daha ne kadar kötü olabileceksin.
Düşünüyorum. Düşünüyorum.
Daha içindeki kötülüğü ne kadar çıkartacaksın.
Hayır düşünüyorum.
Düşün düşün.
Kafe grubuna örgü öğrettiğini öne süren Türkan da tartışmaya katılıyor.
Türkan abla reçelinin telifini nasıl ödeyecekler bunlar?
Vallahi bedelini ödeyecekler. Bu kadar basit yani.
Nasıl?
Örgü, örgü benden öğrendi. Sen bir mesela atıyorum bir matematik öğretmeni, dur.
Ya bedel ödeyecekler ya da diyet ödeyecekler.
Matematik öğret...
Örgü kim senden öğrendi ya?
Bak bir dinler misin çocuğum?
Hayır, kim senden öğrendi örgüyü?
Kim?
Kim?
İnci.
Ee?
Gamze.
Onların ikisi de Tuğçe'den öğrendi canım benim.
Hiç de değil. Hiç de değil. Ha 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 ha.
Al birini vur ötekisini işte bak.
Tuğçe beş günlükçe. Ha ha ha.
Aynı öbürü işte.
Yarışmacı adaylarından Harun Ütopya'ya giriş yapıyor.
Ben Harun Zeren, Kocaeli Üniversitesi'nde Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'nda rekreasyon bölümü okuyorum. Aynı zamanda spordan milliyim, kürek sporcusuyum, su sporlarıyla ilgileniyorum. Ütopya'ya kendi mücadelemi, kendi hırsımı, kendi stratejilerimi, kendi bilgilerimi yansıtarak iyi bir yarışma çıkarmak için katılıyorum ben. Benim Ütopya'm ufak şeylerle başlayıp bir çığ gibi büyüterek güzel kazançlar elde etmek. Bu yarışmada e, bazı karakterlerin çok sert, kötü tavır aldığını görüyorum. Ben oraya gittiğimde kendi grubumu oluşturmak istiyorum.
Harun'a barınağın kapısını Semih açıyor.
Hoş geldin kardeşim.
Merhabalar, hoş bulduk, merhabalar. Yardım eder misin?
Tabii.
Şuradan tutalım, çok yoruldum. Ay.
Kapıyı Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Ütopyalılar Harun'un ismini tahmin etmeye çalışıyor.
Merhabalar.
Altar.
Ceyhun. Hakan.
Sonra ya tutturma.
C ile başlıyor.
Beş harfli. Yok.
C'den niye gidiyorsunuz?
Şevket.
A mı?
Beş.
A, A, A ile başlıyor. A, A.
Birinci harfi
Y mi?
Erkan.
H, H.
Ercan.
Harun.
Ertan.
Harun mu? Harun. Memnun oldum kardeşim. Hoş geldin. Ayağına sağlık.
Merhaba. Hoş geldin.
Harun yarışmacı adaylarına kendini tanıtıyor.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Sizler nasılsınız? Ben iyiyim.
Biz süperiz.
Ben şimdi katıldım aranıza.
Nereden geliyorsunuz?
iyiyim. Sizler nasılsınız? Ben Kocaeli'nden geldim.
Sefalar getirdin.
Heyecanlısın birazcık.
Yani.
Evet.
Tabii sonuçta daha önceden böyle bir mekanda bulunmamıştım. Biraz heyecan var.
Ee, ne iş yapıyorsun?
Öğrenciyim. Aynı zamanda milli sporcuyum ben.
Aa, süper.
O da öyle.
Yani
Yaş kaç yaşındasın?
yirmi bir.
yirmi bir yaşında.
Hangi branşta?
Kürek, su sporları.
Aa, çok iyi.
Ya sporla uğraştığınız zaman o camianın içinde oluyorsunuz.
Tabii, evet.
Hangi branştan olup olmaması önemli değil.
Bir de kısır bir cami, herkes birbirini tanıyor yani.
Sakarya, Sakarya, öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya.
Giden insanlara üzülüyoruz moruk.
Ondan mı ağladın?
Ha, gözlerim doldu. Üzüldüm. Ben insanlara değer veriyorum Semih.
Tuncay, Serkan ve Semih arasındaki tartışma yeni yarışmacı adayının yanında da devam ediyor.
Diyor ki insanlara o kadar değer veriyorum, değer veriyorum. Kadın sana oğlum dedi, kendi oğlu yerine koydu. Baktı burada kadını hataya sürüklediniz, yalnızlaştırmaya çalıştınız. Verdiniz gazı, tek ol tek ol, bireyselim dedi. Hepiniz yüklendiniz. Böyle mi değer veriyorsun
Sen konuları çarpıtmakta o kadar usta bir insansın ki.
Böyle mi
İnsanlar gelip anlatıyorlar.
Boş ver, boş ver.
Güneş balçıkla sıvanmaz.
Onun cevap- onun cevap
Evet.
Çocuk konuşamadı ya.
Bey'i de gönderdim.
Önemli değil, dinliyorum. Böyle daha iyi analiz ediyorum Yok, önemli değil.
Kusura bakma Harun. Sadece bu konuyla ilgili söyleyeceğim tek şey, benim söylediğim her şey kişilerin yaptığı davranışların sözlük karşılığıdır. Anladın mı?
Ya şimdi zaten siz şu an yaptığınızla e, karakter sergiliyorsunuz. Ben de iyi analiz etme fırsatını yakalıyorum.
Evet, bak, evet.
Diğer yarışmacı adayı Caner de Ütopya'ya giriyor.
Everybody get up.
Ben Caner Şenar, Tekirdağ'da ikamet ediyorum. yirmi üç yaşındayım. Tattoo piercing sektöründe dövme sanatçısıyım. Bu mesleği icra ediyorum.
Neden Ütopya? Yeteneklerimi gösterebileceğim bir yer olduğu için Ütopya. Sonuçta iki tane grup var ve birisini seçmek zorundayız. Yakın hissettiğim gruba gideceğim. on bir kişi içerideler, sürekli beraberler ve sonuçta kapalı alandalar. Ya illaki insanlar birbirinden tartışacak ama her şey tatlıya bağlanır diye düşünüyorum. Çünkü ben gideceğim oraya. Kendi Ütopyam sıra dışı ve çok eğlenceli. Bunu da yarışmaya çok iyi yansıtacağımdan eminim. Merhabalar.
Kardeşim merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Değil mi?
Teşekkürler.
Rica ederim.
Caner tüm Ütopyalılarla birer birer tanışıyor.
Merhabalar. Selam vereyim.
Merhabalar kardeşim.
Caner ben.
Altar.
Oo.
Hoş geldin.
Memnun oldum. Hoş bulduk. Caner ben. Sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Caner ben.
Memnun oldum Serkan.
Memnun oldum. Nereyi? Lise terk yaptım.
Öyle mi?
Aha. Ya çalışmak daha güzel geldi.
Nerede? İstanbul'da mı okuyorsun?
Efendim?
İstanbul'da mı okuyordun?
Yok, e, gene Tekirdağ'daydım. Ben e, yaklaşık iki bin üç senesinden beri e, Tekirdağ'da ikamet ediyorum.
Ha.
E, dövme işi güzel para getiriyor.
Ha.
Ben de dövme işinden.
Bilmiyorum ben. Tuncay profesyonel dövmeci. O bilir. İyi para var mı Tuncay?
Ne yazık ki burada öyle bir şey yok. Ben makinem falan burada şu an.
Caner de kendinden bahsederken bir anda kendini Semih ve Tuncay'ın tartışmasının içinde buluyor.
Tuncay arkadaşım, dövme makinesi dedin de biz mi almadık? Spiral spiral diye ağladın ağladın ağladın. Taş yontacağım dedin. Aldık. Ne bir taş gördüm elinde, ne çakıl. Hep mıcır mıcır, hep mıcır, hep mıcır. Şimdi dövme makinesi dedin de biz mi almadık? Almadıysak de ki kardeşim almadınız. beş bin lirayı çatır çatır yediniz.
Seni insanlığımla yontacağım seni.
Spiralle, spiralle, gitarla, yoksa işte tırmanmak için aparatlarla vesaire yediniz.
Murat'ın sessiz durması Harun'un dikkatini çekiyor.
Murat abi.
Canım.
Ellerini kollarını bağlamışsın abi, hiç böyle sadece süzüyorsun, hiç bir şey konuşmuyorsun abi. Bir bak bakalım sen ne düşünüyorsun bu durumla ilgili?
Güzel. Çok güzel. Karnım acıktı biraz o yani.
Tartışmanın ardından yarışmacı adayları Ütopya'yı gezmeye ve tanımaya başlıyor.
Arkadaşlar e, isterseniz odalarınıza falan bakalım.
Aynen.
Yerlerinizi ayarlayalım.
Aynen.
Burayı komple siz yaptınız değil mi? Baştan aşağı.
Evet.
Süper ya.
Yarışmacı adayları Ütopya'yı tanımaya çalışırken Türkan ve Aybüke ahırda dertleşiyor.
Tuncay bana gelmiş, iki tarafta istemedi seni, o yüzden ortadasın.
Ay sen onun lafını takıyorsun. Öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey.
Hayır öyle bir şey yok. Ay ben burada ilk geldiğimde iki tarafta bana iyi davrandı. Ee, ben öncelikli olarak size meyilliydim ama sonradan baktım ki işte Buket açıklama yaptı, vazgeçtim. Karşı tarafla vakit geçirmeye başladım nasılsa gideceğim diye. Gidecektim zaten, hani şeyim yoktu. Ondan sonra işte...
Kafana takma. Yok. Bak üzülürüm, dur.
Ben kendim tek kalmak istedim. Niye farklı algılanıyor ya?
Hayır bak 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 öyle bir şey sakın öyle düşünme.
Yani ben her tarafla konuşmak için...
Kim diyor konuşma?
Hayır ben her tarafla konuşmak için tek kalmak istedim. Bana Tuncay kalkmış diyor ki işte seni iki tarafta istemedi.
E, hayır. Hiç canını sıkma. Canımın içi. Sakın ağlama. Sen ağlarsan ben üzülürüm.
I will go down with this ship, and I won't put my hands up and surrender.
Barınağa yönelen Türkan Murat'ı da ahıra çağırıyor.
Murat abi. Bir dakika bakar mısın bana? Bir dakika.
Buket geldi har ağlıyor Aybüke.
Hı.
Ağlıyor şey. Tuncay bana böyle dedi falan, ağlıyor kız, çok ağlıyor.
E ne yapayım?
Ne bileyim ya.
Ne yapayım Türkan abla?
Bir gel istersen.
Ha?
Bir gel. Morali çok bozuk. Ya a, a, babası Murat.
Hı?
Babası gel iki dakika gel. Hatırım için. Hadi. Bak babası yapma.
Aybüke kafe grubunun kendisini istemediği için bireysel olduğunu kabul etmiyor.
Tuncay'ın şeyine üzülüyor. Boş ver dedim. Ne Tuncay?
Tabii Tuncay beni istememiş, onların grubu beni istememiş. Ben o yüzden tek kalmışım. Hadi ya, bu bir yalan yani.
Konuştuğumuz her şeyi orada konuştum. Ben duydum. Benim kulaklarım çok iyi duyar.
Yani
Ben de bu konuda kendime güvenmeme seçeneğini aldım. Dedim ki Aybüke ile biz her şeyi konuştuk ve gidip de grubumuzdan birini konuşması benim hoşuma gitmedi ve güvenmiyorum.
Murat ve Türkan Aybüke'yi sakinleştirmeye çalışıyor.
Sinirliliğin, sertliğin hep yalanmış. Sen de duygusal halkaymışsın ha. Sen niye taktın ki o adam yalan söylüyormuş diye? Öyle bir şey yok.
Oğlum çünkü yeni gelen insanların yanında söyledi.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Daha senin peşinde koşacaklar, seni kendi tarafına çekecekler.
Biliyor.
Çünkü üç kişi kaldı onlar.
Ne alırlar şimdi? Belki o, o iki kişi belki onlardandır.
İki kişi onlar o seçemezler.
Bir tanesi onların o şey.
Ne bir tanesi?
İşte dövmeli çocuk onların. Ya onları seçecek, sizi mi seçecek o çocuk yani? Dövmeli olan.
Ya bizi seçip seçip seçip.
E tamam onlar dört oldular şimdi mesela, örnek veriyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kız içi çok temiz bir kız aslında. Gerçekten çok temiz.
Ne alaka, ne alaka şimdi yani içim?
Ben.
Bir de sert çıkışlar olmasa?
Hayır, ben yalandan nefret ediyorum. Bak bana yalanla, haksızlıkla, yani bana ne birinin biriyle problemi varsa bana ne ya ondan? Yalana dolana ben yalana gelemiyorum.
O yüzden, O yüzden ağlama.
Başkasının hakkında da.
Senin gözyaşları, bak onlar senin gözyaşları.
Mutlu olurlar.
Evet, zayıf kız derler, zayıf halka derler. Derler mi demezler mi? Bak. O yüzden ben de Murat, gel dedim Murat dedim. Kıza bir birazcık moral ver.
He, Murat
Ha, Murat gerçekten mesela sırtını dayan, ipini bırak, arkasına dönme, kuyuya in. Öyle bir kişi. Bak, biz kavga da ederiz. Ben sevmesem, kötü bir niyette olsa ben gelirim derim, Murat kardeşim gel. Öper miyim? Çünkü o benim kardeşim. Güveniyorum ona.
Tabii ki de güveniyorum.
Ha, mesela e, ben de onu üzüyorum. İki dakika sonra gidiyorum abi. Diyorum demiyor. Bitti. Bak. Güvenilir bir insan. Bak ondan sonra çok, çok güvenilir bir insan. Burada hiç kimse değil, Murat abi.
Burada herkes herkesin arkası.
Bak onu hiç değil. Hiç kimse değil, bana bile değil, Murat abine güven.
Anladım.
Anladın mı? Bunu işten söyle. El olmasa ben Murat'ı çağırmazdım.
Sen üzülme.
Ha.
Ben ben buradayım, sen hiç üzülme.
Murat kapıyı kapatır mısın? Ağlamak yok.
<laughs> Ağlamayacağım.
Ağlamak yok.
Barınağın içinde kafede oturan Harun, Tuncay'a yarışma hakkındaki görüşlerini açıklıyor. Tuncay, Harun'un yarışmayı kazanabilmek için neler yapabileceğini merak ediyor.
Birinci olmak için geldin mi bu yarışmaya?
Yani şöyle, e, bu eleme haftasından sonra kararım belli olur. Neden? E, çünkü bir haftalık kısa bir süreç bu. Şimdi mesela sen beni elemek isteyebilirsin. Bu söylediklerim sana yanlış geldiğinden dolayı.
Okey, yok ben hiç öyle düşünmüyorum.
Biz de inan öyle düşünmüyoruz biliyor musun?
Bir şey diyeceğim.
Genelde işte.
Doğrudur. Zamanla göreceğiz daha.
Diyelim bir varsayım üzerine konuşalım. Ben sadece şeyini merak ediyorum.
Tabii.
Bu net düşünceni. Oylama bitti. Buradasın. Bu tercih önünde. İki tercih hakkım var.
Tamam.
Biri gerçekçi, biri de böyle bir tercih. Gerçekçi diye de adlandırmıyorum.
Tamam.
Çünkü burada gerçeklik payını yitiren şeyler de var gerçek olup da. Bu tercihi yapar mıydın peki? Yani yarışmaya birinci olarak mı geldin?
Ben yarışma için yapardım. Birinci olmak için yapardım.
Yarışma yapar.
Çünkü eğer gerçekçi olmazsam, tamam mı? Buradan, ya şimdi buradan kalkıp da sana söylediklerimi farklı bir şekilde e, başka bir yerde çok e, saptırarak anlatırsam, evet siz bilmeyebilirsiniz.
Evet.
Ama dışarıda Serkan abinin dediği gibi oluyor işte. Dışarıdaki insanların bana bakış açısı tamamıyla değişir.
Yeni yarışmacı adayları Harun ve Caner, Türkan'la birlikte ahırın yolunu tutuyor.
Dur yemi de koyayım. Ondan sonra sana kovayı vereceğim. Hadi bakalım sağ.
Ama göster ilk önce.
Niye göstereceğim?
Ne? Tamam oturur sana ne, ne olacak?
Türkan, Harun'a inek sağmayı öğretiyor.
Zümrüt bak o yem biliyor yem getireceğimi.
Ha.
Bak şimdi ne diyeceğim bak. Zümrüt kay buraya. Zümrüt kay bakayım. Kay kuzum kay. Kay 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 kay.
Hadi canım. <laughs>
Ya.
Abla sen köşeye giriyorsun, oradan çıkamazsın ha.
Çok iyi ya.
Otur orada.
Çıkar çıkar.
Tamam.
Dikkat et. Dur şimdi hiç elleme.
Niye?
Hiç elleme dur.
Otur otur oraya otur.
Oturacağım, tekme mekme atsa öldürür beni valla.
Ben de seni erken erken elemeye çalışıyorum. <laughs>
Bak ne diyeceğim? Oğlum.
Zümrüt sen bu tarafa geçme huylanır.
Tamam ben buradayım buradayım. Ben bakıyorum uzaktan.
Sağma zamanında huylanır gerçekten.
Tamam.
Otur.
Herhangi bir tekne esnasında direkt içeri kaçacağım zaten.
Tut şunu. Şuna sağ.
Ha?
Ha, sağ. Bismillah. Öyle değil. Bak şey. Yok kardeş yok kalk sen kalk.
Ha bak.
Harun kalk.
Böyle daha çok geliyor abla.
He?
Bak.
Yok yok kalk o şimdi şey yapar huylanır. Ma, yem bittiği zaman bırakmaz sağmamı.
Bak. Bence sen benim yaptığımı gördün, beni buradan kaldırmaya çalışıyorsun.
Yok kalk sen kalk.
Marangozhanede ise Pınar, halk oylamasında kendisinin de elenmediğine dikkat çekerek Türkan'ın zafer sözlerini eleştiriyor.
Ben de mi Abidin'i yedim diye dolanayım ortalıkta? Bu mudur olay? Bunun olayı bu mu?
Abidin abi yiyebilir mi Türkan ya normalde?
Anladın mı? Hani olayı bilmiyor.
Diyeceğim bunlar kabile üyesi midir nedir bu yemen nedir arkadaş bu ya?
Pınar içer Pınar'ı yedim.
Bu İzmir'de yaşamıyor mu? İzmir'de bir kabile mi var ben bilmiyorum ya.
Marangozhanede bunlar konuşulurken barınağın içinde Altar ve Buket ayaküstü sohbet ediyor.
Sen bugün gelen misafirlerin dediklerini yüreğin varsa söyle hadi bakalım.
Nerede?
Her meydanı ortada söyle.
Neden söylüyorum ben orada?
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ha, ben niye söylüyorum?
Bilmiyorum, merak ediyorum işte ne dediler.
Sana ne dediler?
Ben bilmiyorum.
Sana ne dediler?
Bana dediklerini ben niye söyleyeyim?
Ben niye söyleyeyim? Ben söyledim E ben söyledim işte.
Bana dediklerini söylerim ben canlı yayında ortada söylerim hadi bakalım.
Biz zaman geçiriyoruz diye yakıştırmışlar bizi.
Ne dedim ben? Allah Allah.
Buket, Semih'in yanına giderek misafirlerin kendisi hakkında neler söylediğini öğrenmeye çalışıyor.
Benim hakkımda. Sana geldi mi?
Ee, şöyle, ya buradan tabii ki bir şey çıkartacağını düşünmüyorum. Sorduğun için söyleyeceğim yani.
Kötü herhalde.
Hayır, kötü değil. İyiler de var. E, bizi hala dört kişi görenler var.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? E, senin çok iyi olduğunu çok sevinenler var. Var hep yorum yani hep bunlar. Anlıyor musun?
Anlıyorum.
Bunlar olacaktır yani normal.
Ya merak ediyorum doğal olarak.
Tabii e, Altar'ın e, içinde olduğu yorumlar var. Şey,
Yanlış anlıyorlar herhalde Zaman geçirmemizi.
ya?
Murat, Aybüke'nin ahırda ağladığı anları Buket'le de paylaşıyor.
Türkan abla bugün beni ahıra çağırdı. Dedi gel. Dedi ne oldu?
Bir özel konuşacağım dedi.
Ha. Bir gittim ki Aybüke orada hüngür hüngür ağlıyor.
Kafana takma. Yok. Bak üzülürüm dur.
Ben kendim tek kalmak istedim. Niye farklı algılanıyor ya?
Hayır bak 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 öyle bir şey sakın öyle düşünme.
Dedi ki kıza bir bak ver, bu kız iyi değil.
Bir şey demiyorum ya Murat abi.
Üzülmüş.
Vallahi bir şey demiyorum yani.
Buket, misafirler gittikten sonra Aybüke ile aralarında yaşanan gerilimi Murat'a anlatıyor.
İçeride bana yine sataştı işte. Yani misafirler gittikten sonra. Ee, konuşmak istemezsen konuşmayabilirsin. Peki dedim. Ee, hala aynı fikirdeyim işte. Asla hiç kimseyle alakalı hiçbir şekilde fikrim değişmeyecek. Senin fikirlerin aynı. Ben kimseden özür dilemem. Peki dedim. Ben kimseden özür... Peki dedim. Tartışmayacağım yani. Peki dedim.
Murat, Aybüke ile aralarına mesafe koymak istiyor.
Tamam şimdi o orada ağladı orada tamam.
Çok az orada etkilemesi çok azdı beni. Ben ondan bir konuşayım. Mesafeyi bir bilsin.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ne ekersen onu biçersin Murat abi. Hala orada ağladıktan sonra demek ki bana öyle yaptı.
Buket, Aybüke'yi sevmediğini saklamıyor.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Hiç üzülmüyorum ya Murat abi bak. İlk kez bir insan için bu kadar üzülmüyorum yani. Ona karşı hiçbir şekilde vicdanım yok. Bilmiyorum neden.
Bu konuşmanın ardından Buket, Murat'a sarılarak sevgi gösterisinde bulunuyor.
Ben savaşı kaybettim abi.
Ha.
Benim abim var ya, kimse elimden alamaz.
A
Herkesin haberi olsun.
o ağladığını falan söyleme sakın.
Hayır hayır. Hiç kimse söylemiyorum.
Abi ne olur söyleme.
Hiç kimse, hiç kimseye söylemiyorum.
Harun, Aybüke'ye Ütopyalılar hakkındaki görüşlerini açıklarken kafe grubuna daha yakın olduğunu belli ediyor.
Bir tarafta gerçekten saygılı insanlar var.
Saygılı.
Yani saygılı derken yani konuşurken eğer zarar vermiyorsa, hı?
Saygı, saygılı. Saygılı derken kim o? Kim o?
Şeyden bahsediyorum, Serkan abiden falan mesela bir şey söylerken bak saygı gösteriyor, tamam mı?
E, Serkan çok iyi. Evet.
Der ki sporculukla ilgili.
Dinliyor, değer veriyor.
Ha. Ondan sonra bak Murat abi. Duruyor değil mi mesela adam? Bak hiçbir şey konuşuyor mu? Yok. Çok fazla konuşmuyor. Ama insan bir şey yakalıyor böyle dururken. Diyorsun ki ya bu adam şey, bir şeyler. Yani Semih'te bir umursamaz tavır var.
Evet, o, o beni çok rahatsız etti mesela.
Önemli değil. Sonuçta benim babamın oğlu değil.
Harun, Ütopya'da kendisine en yakın gördüğü ismi açıklıyor.
Ama şu an buraya geldiğimden beri hani bana en yakın kim dersen gerçekten Türkan abi.
Harun, Semih'in grubundaki birlik ve beraberliğin bozulacağına inanıyor.
Bu birlik muhakkak bozulacak.
Bu mu?
Bu birlik. Kendi içlerinde erimeye başladıkları zaman
Niye öyle diyorsun?
bozulacak. Sen yani hiç mi görmüyorsun yani? Hep senin hakkında bu şekilde konuşan bir insan yanındakinin hakkında konuşmayacak.
Harun görüşlerini Türkan ve Buket yanlarına geldiğinde de açıklamaya devam ediyor.
İnsanlar, tamam mı? Liderlerin arkasına sığındığı zaman, tamam bak, bunu hiçbir zaman unutma. Ben senin oğlunum. Bak ben on yaşındayım.
Tabii ki.
Ben seni anne olarak görüyorum. Bak sana söylüyorum, tamam mı?
Tabii ki teşekkür ederim.
Ben burayı sevdim, tamam mı?
Sevinirim.
Buradan gidersen de gitmesen de çok da umurumda değil artık bu saatten sonra.
Sağ ol.
Çünkü iki tarafta da konuşuyorum. Herkesin görüşlerini görüyorum. Herkesin bir düşüncesi var.
Tabii ki.
Bak, liderin arkasına sığınanlar her zaman basamak görevi görecektir.
Onu diyoruz işte burada.
Tamam mı? Ve liderlere gittiği zaman, tamam mı? Bütün bütün planları alt üst olacak. İşte o zaman, işte o zaman herkes başıboş kalacak, anladın mı?
Suda çıkmış balığa dönerler.
Bu işe giriyorsan ya tek başına gireceksin ya da itaat etmesini bileceksin.
Barınağın ışıkları sönüyor. Yarışmacı adaylarından Harun soba başında, Caner ise marangozhanede vakit geçirmeye devam ediyor. Harun, Türkan ve Aybüke'ye Caner hakkında düşüncelerini anlatıyor.
Ben rakibimle dostumu ayırt edebiliyorum yani ederim.
Hı.
Şu aşamada ona karşı herhangi bir kötü bir düşüncem olmaz yani. Çünkü eşitiz onunla şu an. Siz çok farklısınız.
Ama ikiniz de efor sarf ettiniz. Kendini düşünmek zorundasın.
Tabii yani herkes nasibini görecek abla. Yani sonuçta buraya geldik. E, tamam gitmek de var, kalmak da var. Yani ne yapayım yani şimdi oy toplamak için kalkıp da Türkan abla mı yapamayayım, sana mı yapamayayım, ona mı yapamayayım?
Aynı anlarda Murat'la birlikte bahçede olan Semih yeni yarışmacılara dikkat edilmesi gerektiğini söylüyor.
Yeni gelecek yarışmacıları hep çözmeniz gerekiyor. Bak mesela Pınar gibi bir tane provokatör çıktı piyasaya. Ve insanları zehirleyip duruyorlar bunlar. Bak Tuncay'a nasıl konuşmaya başladı.
Sorma.
Çocuk konuşmuyordu hiç öyle abi.
Yok yok.
Öyle lafları yoktu yani. Olayları e, derinlemesine analiz edebilen e, ve gerektiği zaman bunlara dur diyebilecek, kendi aralarında çatırdama yaşayabilecek, yaşatabilecek, uzun vadede, kısa vadede de hani e, tartışma yaratabilecek birilerine ihtiyacımız var. Ve bu iki çocuk da maalesef o, o klasmanda değil. Çünkü yaş itibariyle biraz da şeyler. Anlatabiliyor muyum? Ee, ne Serkan onları doğru düzgün dinler, ne Tuncay dinler, ne Pınar dinler şimdi.
Tabii. Yok. Yok. Mümkün değil.
Ya dinlemez.
Semih iki grupta da kendisine yer bulamayan Aybüke'nin durumunu önemsemiyor.
Aybüke konusu güzel bir konu. Aybüke ortalarda dolansın dursun. Ee, ne bizle ne onlarla.
Evet.
Serseri mayın gibi dolansın ortalıkta.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ee, bize zaten e, bir ayıp yaparsa yazarız.
Harun uyumadan önce marangozhaneye geçerek kafe grubundan malzemelerini kullanmak için izin istiyor.
Selamünaleyküm ağalar.
Hello boy.
<laughs> Ne kadar şık olmuşsun. Ya ben bir şey söylemek için geldim ya.
Tabii.
Eğer tabii de rızanız olursa. Ya ben yarın bir şeyler yapmak istiyorum. Artık icraat vakti. Ee, marangozhaneden birkaç parça bir şey kullanabilir miyim?
Tabii alet edevat istediğin gibi kullanabilirsin.
Bak süper olurdu ya.
Şey, makine falan kullanacak mısın?
Vallahi. Ee, İçerideki şeydeki malzemeye bağlı. Yapmak istediğim şeyi yapabilir miyim diye düşünüyorum şu an.
Ne yapacaksın?
Yaparsın ya.
Oyma. Türkiye haritasını çizdim buraya. Tamam mı? Bölgeleri e, boyadım.
Evet.
Bunu yatay bir şekilde koyarsan, tamam mı?
Şuraya da altına uzun bir sunta koyarsan ışık buradan vurduğu zaman uzun bir Türkiye haritası çıkacak.
Anladım.
Gündüz yaparsan ışık vurduğu zaman buradaki renkler ortaya çıkacak.
Hmm, güzel.
Bunun ışığın rengiyle ayarlayabilirsin.
Çok hoşmuş bence fikir.
Bunu ortak da yapabiliriz. Mesela kazancımızı ortak paylaşırız. Ben sana diyeceğim ki mesela şunu çizer misin? Sen çizeceksin mesela. Ben onun üzerine boyamasını yapıp oymaya başlayacağım.
Bir günün ardından Ütopyalılar birer birer yataklarına geçerek uykuya dalıyor. Hangi yarışmacı adayı hangi grupla yakınlaşacak? Harun mu, Caner mi? Hangisi Ütopya'da kalmayı başaracak? Aybüke, Türkan ve Murat'ı kendi yanına çekebilecek mi? İlerleyen günlerde hep birlikte göreceğiz.